Şu an Mevlana Mahallesi ve Yunus Emre Mahallemizin tam ortasındayız. Ayazma Yaşam Vadisi'ndeyiz. Ayazma Yaşam Vadisi projemiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun talimatlarıyla hayata geçirilen bir proje. Bu projede yürüyüş alanları, bisiklet yolları, amfiteyatro bölgesi, futbol sahası, basketbol sahası, çocuk oyun alanları, çok farklı nitelikli alanlardan oluşan bir yaşam alanından bahsediyoruz. Binlerce metrekareden oluşan yaşam vadimiz içinde çok nitelikli alanları barındırıyor. Yaklaşık üç kilometrelik bisiklet yolumuz, binlerce metrekarelik yeşil alanımız, binlerce ağacımızın dikildiği bir proje, Sancaktepe halkının nefes alacağı, mutlu olacağı bir proje alanından söz ediyoruz. Bu proje Sancaktepe'nin en büyük yeşil alan projesi. Bu projenin benzerlerini de gelecekte Sancaktepe'de gerçekleştireceğimiz büyük değişim ile önce Akpınar Yaşam Vadisi, sonrasında ise Palamutdere Yaşam Vadisi ile Sancaktepe'yi dinamik bir şehir haline getireceğiz. Yeşil bir şehir haline getireceğiz. İçerisinde sosyal yaşam alanlarının, yürüyüş yollarının, bisiklet yollarının olduğu park alanlarıyla entegre olmuş yaşam vadilerimiz Sancaktepe'yi yaşanılabilir bir şehir haline getirecektir.